Garson bey. Ya bunu bir değiştirir misin?
Beyefendi kusura bakmayın. Hemen değiştireyim ben tabağınızı.
Saçmalama hayatım. Nimet o ya, atılır mı? Ver şunu ver. Ver. Arkadaşlar şu anda Mırmır restorandayız ve yemekten kıl çıktı. Bakın şurada kıl da değil hatta saç ve yani kim bilir neresinin saçı, sırtının saçı mı, kolunun saçı mı belli değil.
Ablacığım ben değiştir...
Pardon, ben senin nereden ablan oluyorum?
Pardon hanımefendi, ben tabağı değiştir...
Ben senin nereden hanımefendin oluyorum? Bana müdürünü çağır. Terbiyesi hadsiz. Sen küfür edeme. Sen bir kadına böyle konuş. Küfür etme ben.
Tabii derhal müdür beyi çağırayım ben.
Arkadaşlar sakın buraya gelmeyin. Biz bulgur pilavı söyledik. Saç kavurma geldi yani. Ve burası çok fazla müdürü çağrılan bir yermiş zaten.
Hanımefendi kusura bakmayın. Bu seferlik ikramımız olsun. Hesap falan da almayalım. Tamam da ikram edelim.
Yok bir de ödesin. Arkadaşlar bizden dükkanın kirasını istiyorlar. Hiç mi utanma yok sizde? Ben otuz beş yaşındayım. Senin kızın yaşındayım.
Ben yirmi sekiz yaşındayım.
Hiç mi yani yirmi sekiz yaşındayken otuz beş yaşında bir kızın olmadı? Hiç mi ya? Hiç olmadı, sizde var mı ya? Hiç yok ya.
Evet, bugün bebeğimizin cinsiyetini öğrenme partisindeyiz. Mavi balonsa eğer arkamdaki erkek, pembe balonsa bilmem ne.
Kız mı?
Vallahi ilk defa bu kadar zeki insanlarla iş yapıyorum. Cidden tebrik ederim. Bakalım neymiş?
Ay erkek! Ay erkek! Ay suyum geldi.
Hiç vakit kaybetmiyoruz. Bu özel anı değerlendiriyoruz. Hemen hastanedeki suyum geldi partisine gidiyoruz. Buyurun.
Evet, ıkının, ıkının.
Evet, kafası gözüktü. Kafasını gördüm şu an.
Doktor bey çocuğu geri sokabilir miyiz? Yalnız ablacığım eşiniz kafası göründü partisinin parasını yatırmamış.
Orhan, sen bu şey kafası gözüktü partisinin parasını yatırmadın mı organizatöre? Bir daha kontrol etsin diyor.
Bakıyorum. Okey tamamdır, yatırmış.
Hani D J gelecekti.
Ben zaten diyeceğim ya. Ne açayım size?
D J bu başka bir şey aç ya.
Farklı bir şey. Ee, bu nasıl? Bu dursun mu?
Çok güzel ha, bu kalsın hadi.
O zaman buyurun kafam göründü partisine. Tın tın.
Buyur abi, kampanyalarımız kuşbaşı on lira abi.
Ne bu? Kuşbaşı bilmem. Neyse biraz ileride atalım.
on lira abi.
Ya bak kardeşim yanlış anlama da ben hatunun yanına gideceğim. Şimdi elimle bununla gidemem, atmam lazım.
İyi de abi sen şimdi onu atacaksın sonra biz attık sanacaklar, paramızı vermeyecekler. Oo.
E, iyi de...
Abi at lan at at lan, her yer it oldu ya. At. Lan atsana.
Ne? Bir şey diyor, anlamıyorum ben. Ne diyorsun?
Ya ne yapıyorsun bizim kızım dayı? Abi kaloriferci gelir, ben kaçıyorum.
Biz ayrıldık arkadaşlar. Bu saatten sonra Halil'le konuşan benle konuşmaz.
Asıl bununla konuşan benimle konuşmasın lan. Eğer arkadaşlarınızı bölüşmezseniz Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı arkadaşlarınıza el koyacak. O zaman e, Kaan'la Merve'yi ben alıyorum.
Bir sen Merve'yi niye alıyorsun sen?
Arada biz onunla dosyalara bakayım da. <laughs> Ya arada o kaleye falan geçiyor halı sahada da o yüzden.
O zaman ben de...
Bölüştünüz mü?
Az kaldı, bitmek üzere.
Yoksa arkadaşlarınızı alırım ha, bölüşüm. Tam yerine rast geldi.
Ee, ben de o zaman Erol'la Buse'yi alıyorum.
Erol olmaz. Olmaz. E, Semih'i al.
Tamam Gülşen, ben sende kalacağım. Bir sigara versene. Yok, Semih istemiyor. Tamam. Halil ben senin taraftayım. Bir sigara. O zaman şöyle yapalım. Erol pazartesi, çarşamba, cuma sende. Salı, perşembe, cumartesi de bende. Pazar günü de öğleden sonra yüzme kursundan sonra sen alırsın, sende kalır. Bitti bizim.
Şuradan gene buraya.
Bölüştük. Sigara bakalım.
Ya şimdi sen de sigaranı a**ımın yıkıya. Kendine paket al lan.
Tamam paket almaya gidiyorum ya, sen ver bir tane sigara.
Şu Semih sende kalsın, aylık dört yüz liradan nafaka vereyim sana ya.
Bu arkadaşı isteyen yok. Semih'i alabilirsiniz.
Tam yerine.
Canberk baksana be. Canberk.
Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ya Canberk, şu fotoğrafın arkasına Photoshop'la Eyfel Kulesi koyabilir miyiz? Arkadaşlar kanalıma abone olup üç arkadaşınızı etiketleyip çekilişe katıldınız mı? Ne diyor?
Anlam. Fatura almasak kaç oldu?
Evet arkadaşlar, o zaman başlayalım.
Photoshop hakkında bilinmeyen on büyük gerçek.
E, bu benim arkadaşım Batuhan, ona da buradan yok buradan değil, annem kızıyor, şuradan abone olabilirsiniz arkadaşlar. Neymiş ki o bilinmeyen?
Ne bilemeyiz.
Bilmiyor musun?
Bitmiş oğlum, yapıyor mu yapmıyor mu? Bak hadi adamın işi var.
Evet arkadaşlar, bugün Halil arkadaşı photoshopladık.
Oğlum nerede hani yaptıysa?
Yukarı kaydırıp görebilirsiniz arkadaşlar.
Eyfel Kulesi hakkında bilinmeyen on büyük gerçek.
Oğlum neyi yukarı kaydıracağız ben anlamadım.
Yukarı kaydırıp.
Hey, geçin! O zaman rakı balıktan sonra da bende kalırsınız. O saatten sonra zaten eve gidilmez.
Ona şimdi karar vermeyin de o zaman bakarız ya.
Demek ki belirsizlik kartını oynadın. Öyleyse ben de duygu sömürücüyü çağırıyorum.
Ya bırak ya, bana güvenmiyorsan söyle, böyle şeylere gerek. Duygu sömürücüne karşılık sevgilisinden yeni ayrılmış ve yanında olmam gereken kanka kartını kullanıyorum. Ve onu intihar etme ihtimali kartıyla güçlendiriyorum.
Bırakın intihar edeceğim kendimi. Güçlü kart. Ama hesap etmediğim bir nokta var. O da gelsin. Çünkü bizim saplardan birini ayarlarız kartını oynuyorum. Ve onu üç senelik abazalığıyla güçlendiriyorum.
Oğlum yok mu lan senin kızın arkadaşları falan, bize de ayarlasana ya. Ha? Sanırım kapalı duran kartımı.
<laughs> Ne?
Onu çağırıyorum.
Ama bu imkansız.
Ne kadar sarhoş olursam olayım beni eve götürecek olanı.
Bunu yapamazsın.
Yok yok yok. Siz gidin, Buse bu gece zaten bende kalacak değil mi Buse? Öyle söz vermiştin değil mi?
Ya Zeynep sen ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? O öyle mi yapılır ya? Allah senin belanı versin Zeynep ya. Bağırma abi, bağırma, bağırma, kıza bağırma. Ne oluyor? Murat beş dakika ceza alsın.
Neden ben ceza aldım?
Kıza bağırıyor ya, kıza.
Abi çekil, isot atacağım. İsotsuz olmaz abi ya. Abi çekil ya. Bana diyorlar ki isot atma. Olur mu? İsot giren evde mutluluk olur, güzellik olur.
Ya Eslem çorba öyle mi karıştırılır ya? Allah sizin belanızı versin ya. Ya sen ne kıza bağırıyorsun? Bağırma abi. Kıza niye bağırıyorsun? Bağırma. Hmm. Yazıklar olsun. Puh size be.
Niçin bağırmayacakmışım? Survivor'a gideceğimişim mi? Ya diyorum ki isot, isot.
Nerede benim kahvem? Kahvemi getirin.
Ha siktir lan.
Neden bana kahve yapılmıyor? Çok iyi yemek yaptığım için mi? Şef olduğum için mi? Açık söylemek gerekirse yemek çok kötü olmuş.
Sonra diyorlar yemek kötü oldu. Neden kötü oldu? Çünkü isot yoktu.
Puh be!
Neden ben sürekli ceza alıyorum? Neden ben? At, avrat, isot.
Ne aradın beni dinleme? Senin eski sevgilin değil mi ya?
Hmm, o baksana beni kıskandırmak için neler yapıyor. <laughs> Ne mi ne, ne?
Ne yapıyor ki?
Ay resmen oynuyor. Baksana şuna. Ah aşkım, o kadar bahtiyarım ki iyi ki seni tanımışım.
Ben de, ben de hayatım seni bulana kadar öyle boş vakit harcamışım ki.
Üzülme aşkım, o boşlukları artık ben dolduracağım.
Kestik!
Hocam nasıl oynadım?
Şekerim muazzam bir oyunculuk. Kadın delirdi. Kız gerçekten kafayı yedirdi karıya. Nasıl oyunculuk? Şimdi Aykut'la sevişme sahneniz.
Ama hocam ben soyunmam, annem kızıyor. Ay ben dayanamayacağım, ben gideceğim artık, konuşacağım yani. Ay çok pardon canım, bölüyorum tiyatronuzu ama canım ben seni unutalı bir sene oluyor, tamam mı? Yani hiç oynamanıza gerek yok yani.
Ne kıskandırması ya? Biz altı ay oldu nişanlanalı.
Hmm, yalnız yüzük orta parmağa takılmaz bir kerem.
Değil mi? Bocuğu yer misin? Al.
Kanka ben bunu böyle kafama göre yiyemem ki. Bunu bir muhasebeciye hesaplatmak lazım. Abi şimdi bu dört yüz kaloriymiş.
He şimdi Halim dört yüz kaloriyi sen üç kilometrede yüz elli tempoyla yakarsın. Ama şöyle yapalım. Sen içine mi dışını yanı?
Ha, ambalajını mı?
Yok canım, o çikolata tarafın değil dışını ye.
Ha.
Neyse iki yüz elli oradan alırız. Ben onun yüzünü gider göstereyim. Hemen burada bir tane bacak çek on tane.
Çekiyorum.
Heh. Kalan yüz elliyi de dolmuşa yürürken yakarız. Sayın Fethi, bu Halil Bey'in bu hafta yedi içti.
Bir saniye, bir saniye.
Sağ ol. Ee, Halil Bey'in bütün yaktığı kaloriler vesaire buyurun dosyaladık.
Bu ne böyle?
Aa, defterin arasında kalmış ya. Ee, Halil Bey bu otuz gram bir fazlalık var. Elden baklava yemiş de onu görmezden gelirsin.
Sen devletin P T'sine rüşvet mi teklif ediyorsun lan? İt! Rüşvet mi teklif ediyorsun lan sen devletin P T'sine? Kalk siktir git şuradan!
Efendim o hediye hediye.
Tamam hadi görmeyelim de böyle hediye mi olur ya? Nerede bunun B C A'sı, Shaker'ı, Lekarnetini? Nerede oğlum bunlar?
Bir muayene edelim bakalım bu sosyal medya bölümünün ne kadarı zarar gördü. Burada ne görüyorsunuz? O, o İrlanda'ya benziyor orası. Beyefendi burada sadece pozitif bir foto yazıyor. Burada ne görüyorsunuz acaba? Aa şey, İbo Show. İzlerdim tabii. Cevap buluştuğum kız fotoğraftaki gibi çıktı olacaktı. Ee, Instagram için en az günde üç arkadaşınızı herhangi bir şey etiketlemenizi yazıyor. Bu neyin kafası ya? Vereceğim kelimelerden bir cümle oluşturun. Şey, bu, değil, ya, ben, mi. Bu ne? Hiçbir şey kurulmuyor bunlardan. Çok basitti. Cevap bu şey değil mi ya ben olacaktı. Peki bu Twitter dilinde hangi anlama geliyor? Cevap borçları yatırmışımdır olacaktı. Evet, Twitter içinde sabah ve akşam aç karnına iyi geceler ve günaydın konulu küfürlü, isyanlı tweet atacağım. İşe yarar mı? Düzelir miyim peki? E, dediklerimi uygularsanız altı ay sonra şu hıza kavuşacağız. Piş, genç. Seninle şöyle olabilirdik. Beninle şöyle olabilirdik. Yeminle şöyle olabilirdik. Ceninle şöyle olabilirdik.
Oğlum öldü mü lan bu? Öğlen oldu hala story atmadı. Şşt lan alarm. Çal da şu uyansın lan artık. Hayda, telefonu sessize almış. Oğlum adam öldü lan galiba. Yok mu gören?
Vallahi azizim, beni sallamayanı ben hiç sallamam. Bak dört bin beş yüz yirmi bir tane mail var, şeyine takan yok affedersiniz.
Açıkçası ben kendisini en son üç sene önce gördüm. Benim özelliğimi çaldığınız için hani anlatabiliyor muyum?
Ya kardeşim yine mi aynı muhabbet ya?
Vallahi benim de haberim yok şekerim. Zaten bana girmesin. Hatta mümkünse beni kullanmasın. Ne tarz müzik dinlediği belli değil. Bir Ben Fero dinliyor, bir Serdar Ortaç dinliyor. Ne önereceğimi şaşırdım ya. Algoritmam şaştı. Acil güncelleme istiyorum şu an.
Lan Twitter sen gördün mü?
En son kullanıcımı gördüğümde ben.
O ne öyle?
Ne bok yediğimi ben de bilmiyorumdur.
Şükrü abla sen gördün mü?
Abi gördüm tabi, görmem mi be yakışıklı? Bak şimdi ben onu...
Vay aç gözlü orospu. Bakın uyandı uyandı. İlk önce bana girecek. Bakın şimdi iyi izleyin.
Bakmayın lan. Fake'im ben.
Oğlum adam bildirimden mal oldu lan. Biriniz uyandırsın şunu.
Uyanmasa da dün ben de challenge videoları izledim.
Sen sus lan. Çöp. Çöp. YouTube çöplüğü.
Abi bırakın şu fakiri ya. Geçen ayın faturasını da ödemedi zaten. Bundan sonra ah ona dizi.
<laughs> Cidden baksın artık şu WhatsApp'a ya. Akşam boş bir muhabbete hashtag açıp duyar kasacaktım.
Instagram abi selamünaleyküm. Artık diyorum benim profili onaylasak ne diyorsun?
Ya hemşerim bir kaybol Allah'ını seversen. İpini koparan mavi tik istiyor ya.
Dün gece yatmadan evvel ben de birkaç şey araştırmış ama.
Lan birader ne arattı söylesene.
İfşa izle, full izle, konuşmalı izle.
Abi sen nasıl bir kralsın ya.
Abi bizim mavi tik işi vardı ama.
Ya hadi bir siktir git.
Tamam abi.
Mavi tik isteyen eziktir net.
Aha uyandı uyandı. Akşam ezanı okundu mu ya? Ne oldu?
Evet dinle çocuklar. Dede bir kere parayı uzattı mı hemen alıyoruz. Çünkü ikinci bir şansınız olmaz. Babaanne dar alanda iyi basıyoruz, yükleniyoruz. Dededen para aldığınızı öğrenirse vermeyebilir. Büyük amca neydi?
Atatürkçü baba.
Çok güzel. İzmir Marşı'nı okuyarak bunu elli liraya kadar çıkartabiliriz. Küçük amca daha muhafazakar. Ona tabi tebbet, kunut duaları, Fil suresi, Nas, Felak'la bunu da yirmi liraya kadar çıkarırız diye düşünüyorum. Yengelere hiç bulaşmayın. Çünkü kendi ailelerinin tarafına gidilmediği için bu bayram gergin olacaklardır. Evet. Son bir kenetlenelim. Hadi bakalım.
Hadi
toplan toplan gel gel gel. Evet çocuklar, evin kredi borcu devam ediyor. Ben öldükten sonra bu ev kime kalacak? Bize! Size kalacak aslanlarım, Allah yardımcınız olsun hadi. Hadi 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 çok güzel, hadi bakalım hadi. Hanım her günün sonunda bunların topladığı paraları alıyorsun. Salak salak köşeye atar bunlar su tabancası alacağım diye, tamam mı?
E Aykut, ne yaptın bakalım, okul falan nasıl gidiyor?
Vallahi bitireceğim diyor ama yani bu sene bitiremez muhtemelen. Ben de işi bırakacağım bitirse de bir an önce.
E iş falan ne düşünüyorsun ileriki dönemde? Meslek alanları çok geniş bunların ama yani bizim oğlan K P S S falan diyor daha çok, bakalım ne olacak. Evlilik falan bir şeyler var mı? Gelecek planı, ciddi ilişki?
Yok be, evlenmem diyor, özgürlüğüne düşkün de şimdi biz de evlenmem diyorduk öyle, asıl evlenmem diyenden korkacaksın. İlk o evlenir bak bizim zamanımızda.
Kızım bu gençlik festivali var ya fena yanıyor ortam. Kanki o zaman ne bekliyoruz? Hadi gidelim. Şurada da çadır festivali varmış, oraya da gidelim. Orada da e, Ekmek Elden Su Gölden festivali varmış, oraya da gidelim. Aha burada da Kırkpınar Yağlı Güreş Festivali varmış, oraya da gidelim. Orada bir köy varmış uzakta, gitmesek de görmesek de bizim köyümüzmüş ama biz yine de gidelim. Aa şurada da Kürek Fest varmış, oraya da gidelim. İyice yürüyen hepatit olalım. Biraz da diyar diyar Anadolu diyelim, yaşlı teyzemin rızkına göz dikelim. Ay yeter. İki aydır geziyorum, yemin ediyorum Evliya Çelebi oldum benden bu kadar.
Komşunun düğünü varmış, gelecek misin?
Ay oraya da gidelim, iki göbek atalım.
Aykut bu çorabın yeri yatağın altı mı oğlum?
Ya anne be.
Ne biçim konuşuyorsun oğlum sen annenle?
Lan sanki siz bilmiyorsunuz.
Hasan!
Siz de mi böyle yapıyorsunuz annenize?
Tövbe estağfurullah. Bakın öyle bir şey ben yaparsam Necla teyzeciğim Allah yazdıysa bozsun. Sen ne düşünüyorsun kardeşim?
Ben annemin ayağının altını yalarım.
Oh afiyet olsun kardeşim.
Sağ ol kardeşim. Daha geçen annene salak demedim oğlum sen gözümüzün önünde.
Aba o nasıl uyduruyor?
Bir de yalancı.
Evet babasına da yalan söylüyor, hep problem çıkarıyor evde.
Allah belanı versin! Senin puf! Senin gibi arkadaş yerin dibine batsın ya.
Yazık bak arkadaşlarına biraz örnek al örnek. Ne yapıyorsunuz oğlum ya?
Şaka kanka. Şaka yaptık. <laughs> Ne olacak ki?
Bunda bir şey yok, ben bantlarım bunu burada.
Atalım onu, ben yenisini istiyorum.
Aa doğru ya. Atalım.
Yenisini alırız değil mi hanım? Buzdolabının şurası çizilmiş. Ne yapsak ki? Aman atalım ya, yenisini alırız. Televizyonun üstü toz olmuş baba. At koyayım, öyle televizyon mu olur? At yenisini alırız ya. At.
Mehmet Bey, bankamıza yüz bin lira borcunuz var ve üç aydır ödeme yapmıyorsunuz. Ne yapmamızı istersiniz?
Aman atarız, yenisini alırız ya, ne olacak ki? Sen de bunun için mi çağırdın beni? Ya ben atlıyorum. Siz annenize yenisini alırsınız, tamam mı? Hadi bakalım. Aha kanka, bu Aykut'un eski sevgilisi Canan değil mi? Yeni sevgili yapmış. Göstereyim mi Aykut'a? Saçmalama oğlum, bize ne ya? Üzülür adam. Göstermeyelim, boş ver, kapat sen de. İşte başlıyoruz.
Kanka içeride misin? Seninki sevgili yapmış yeni, gördün mü?
Kanka, yeni sevgili yapmış gördün mü? Açsana bir bak bir bak fotoğrafa bak bir.
Kanka, kanka bak seninki sevgili yapmış. Kanka gördün mü? Kanka olsun ya.
Gördüm, Allah'ın belası, nasıl arkadaşsınız?
Sen daha güzelsin diyecektim.
Anne dört yüz kırk beş puan almışım. beş yüz zaten tam puan.
Hay maşallah benim oğluma. Hacer senin oğlanın T C'sini söyle de onun da sınav sonucuna bakalım. Ne diyorsun?
Yok bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Bakmayalım bakmayalım.
Bakalım bakalım.
Yok bakmayalım. Akşam o babasıyla bakar.
Babası da geldi. Hoş geldiniz, ne yapıyorsunuz?
Bizim oğlanın T C'sini istiyorlar. Sınav sonucuna bakacaklarmış.
Babası da gitti. Bay bay.
Siz kendi sınav sonucunuza bakıp geldiniz değil mi? Böyle ev ev gezip milletin tadını kaçırıyorsunuz. Tadımız da kaçtı.
Oh oh. Şimdi nereye gidelim oğluş?
Üst kata anne.
Hadi gidelim oğluş. Hadi gidelim anne.
Hadi siktirin gidin.
Ya tamam be oğlum, ayrıldıysanız ayrıldınız ya.
Dünyanın sonu değil ya, gül lan biraz, Allah Allah.
Vallahi hiç keyfim yok ya hiç.
Dur şimdi biz senin keyfini yerine getiririz, gel.
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var. Ha belki var. Ha? Ha belki var.
Nasıl komik gülsene lan, komik işte.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah.
Bak şimdi bak, yok olacağım şimdi bak.
Ne? Alo! Alo Halil nereye gitti lan?
Kimin kocası bu? Bu benim kocam, evimin direği.
Bak nasıl kocan nasıl komik. <laughs> Aman kara göz dayı, kara göz dayı.
Ne bağırıyor bizim ayı? Aslanım. Bay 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 bay.
Ama bu sene net şampiyon ya. Aha. Dur oğlum dur, Allah dikkat et. dur.
Olsun Canım, bardağa bir şey olsun, sana bir şey olmasın da.
Camlar batar. Aman ne olacak canım, çocuğa bir şey olmasın. Cana geleceğine mala gelsin, boş ver.
Aynen, iyi ki çocuğa bir şey olmadı ya.
Değil mi? İyi ki ya çocuğa bir şey olmadı. Bardak senin nedir yani?
canım, Bardaktan iyi ki bir yerine falan batmadı çocuğun, yazık.
Evet, bir şey olmadı Allah'tan. Allah'tan yani.
Yani. İyi ki çocuğa bir şey olmadı.
Hanım anlamadım, bir şey mi istiyorlar?
Hani bizim çocuğumuz ya, dövemiyor onlar. Sen ağzına sıçarsan rahat edecekler.
Ha pardon lan eşek dikkat etsene ya. Sıpa işte. Bunu böyle iki tanesini sallandıracağım bunu. Gırtlağını sıkacağım bunun ya. Aman ne olacak canım bardak. Tam vurma sen de çok şey yapma ya.
Demiyorum ben geri zekalı.
Kızma yapma yazık ya, çocuktur o.
Bu arada senin kilo kaçtı ya? doksan ikiliyim, yirmi yedi yaşındayım. Ha yok, yanlış anladın, kilo kilo. Ha boyum da bir yetmiş yedi. Şaka mı bu ya? E, kilon kilon yani ağırlığın sana etki eden yer çekimi kuvveti, anladın? He öyleli. Hesaplarken yer çekimini kaç alayım, dokuz nokta sekiz mi yoksa on mu? dokuz nokta sekiz al. Almasam. Yani uzaydaki ağırlığımı söylesem Mars'ta yirmi kilo falanımdır. Ya söyleyeceğim mi artık şu kilonu? Efendim? Ne? Erenköy o kadar söyledik, anlasaydın yani. Ya söyle artık şu kilonu, içime dert oldu ya, devlet sırrı gibi saklıyorum. elli be öf. <laughs> Sen elli kiloysan ben yokum ha, uzayda yer falan kaplamıyorum ben. Kim ben? Bak şimdi bak tartayım da görsen. Bak şu an altmış gözüküyorum ama şu süngeri çıkart, şu küpeleri de çıkartırsak şöyle. Şurada tel toka vardı, onu da çıkartayım ya da bunu komple çıkart. Az önce de yemek yedim, dokuz kilo da oradan düş elli. elli kiloyum. Ne elli?
Hanginizinki gerçek rap?
Abi şu gerçek rap bunun yaptığı gibi Amerikan tarzı yapılma.
İlk rap zaten Anadolu'da yaptı. Aşık Lil Veysel amına koyayım.
Hayır abi. Gerçek rap dışarıdaki insanı anlatır. O sekiz beş beyaz yakalı köle olmuş. Mesela derim ki babanın aylık kazancını ben öğlen yemeği yerim.
Aa, Karl Marx şimdi çıktı bu alnı öpecek bu alnı. Gerçek rap dediğimiz olay kadının seks objesi olarak görülmediği, kadının üst tarafta tutulduğu rap. Eve geldim sürtüğüm yatakta dedim boş durma.
Peki, Affedersin. Sürtüğüm dediğin kim abi burada?
Müstakbel eşim moruk.
Toplumun kanayan yaralarına parmak basmalısın. Belediye kasisi tek düşmanı Ferrari'min.
<laughs>
Ne oldu abi?
Babam da her gün eve böyle beş karış suratla gelirdi. Ferrari'nin altına kasse sürttük derdi.
Gördün abi gerçekler.
Ya siktir lan.
Kapışalım abi.
Kapışalım mı oğlum?
Pır pır pır. Kıs kıs ka. Sküm sküm sküm. Yeah! Mahalleye gelsen götün gözü.
Hangi mahalle lan?
Mavi bahçede havuzlu villalar var.
Valla oradaki sitede mi oturuyorsun?
Aynen.
Ben de yandaki. <laughs> Oğlum üç gündür Twitter'da sallayacak hiçbir şey yok ya.
Instagram da öyle. Fazla kedi köpek videosu.
Bize gündem lazım.
Linç lazım. Kaos lazım.
Kan lazım. Kurban lazım.
Ya fotoğraf paylaşacağım da açıklamaya ne yazayım bir şey bulamadım.
Neyim ben? Twitter'ın en güzel kızı mı? Yaz bunu açıklamaya, paylaş.
Paylaştım.
İşe yarıyor. Bak ne yazmışlar. Peynir tenekesine benziyor.
Çok güzel.
Ya bu ne, ağzıma sıçıyorlar, ben siliyorum bunu.
Boş ver sen onları, devam et yazmaya. Böyle olmazsanız sevgilileriniz bana kaçar.
Defolun gidin bu siteden.
Şey yarıyor. Allah belanızı versin. Kalçası böyle olmayan da kendine kadınım demesin.
Birader bunlar gez gez sıkılmıyor mu ya? Bak bak kız bayram tatili başlasın diye story atmış. Ulan yaz boyunca Evliya Çelebi gibi gezdi zaten bu. Çok fazla tatil yapıp onun yorgunluğunu başka bir tatille mi atıyorlar anlamadım ki ben. Çıldıracağım ya. Parayı nereden buluyor lan bunlar? Bak bu çocuk yine denizin içinden story atmış. Mayıs ayından beri denizin içinde bu çocuk. Yüzgeçleri çıkacak artık. Poseidon bu kadar yüzmedi amına koyayım. Oğlum bu kız az önce Bodrum'da değil miydi ya? Yüzerek mi geçti? Sat komandosu mu anlamadım ki ben. Dur sen dur. dur. Alo Kalimera, Yunan konsolosluğu mu? Yok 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 o kadar bilmiyorum ben Yunanca. Türkçe bilen birine versen. Türkçe Türkçe. Heh. Şu an Mikonos adasında bir Türk kadın ajanı içeriye bilgi sızdırıyor.
Nasıl birisi?
He. Ya işte böyle denize düğüne gelir gibi gelmiş. Zaten o kendini belli eder. Böyle sürekli story falan atar.
Sarışın mı?
Heh işte onu yakalayın aynen. Yatsın içeride böyle iki üç sene aklı başına gelsin. Baklava bizim bu arada ha. Hadi hadi konmayın üstüne. Hadi kendinize iyi bakın. Kalimera hoşça kal. Öyle yok mutlu mutlu tatil. Biraz sıkıntı çeksinler. Dur lan ben şu çocuğu da denize işiyor diye şikayet edeyim.
Evladım biz kız tarafı olarak düşündük, makul bir iki isteğimiz var. Ben kızım için beşi bir yerde istiyorum ve düğün, kına masrafları size ait.
He, beyaz eşya, koltuk takımı, televizyon, salon onlar da sizin.
Ben dayısı olarak şu benim kumar borcunu kapatalım istiyorum. yüz yüz elli bin çok bir şey değil kafana kadar.
Biz de sınıf öğretmenleri olarak kırk bin atama istiyoruz.
Birader biz de Galatasaray taraftarı olarak Falcao istiyoruz. Lol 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 lol.
Evet yoldaş, biz de devrimci gençler olarak proletarya için sosyalist devrim istiyoruz.
Anladım. Fakat biz Nuran'la konuştuğumuzda hani şöyle anlaştık.
Öyle saçmalık mı olur hayatım? Tabii ki de her şey ortak olacak. Bu konuda problem çıkartırlarsa ben ailemi karşıma almaya hazırım yani. Değil mi Nuran?
E tabii ki de her şey ortak olacak canım. Biz de kız tarafı olarak evin perdelerini yapacağız. Hadi yırttın vallahi, iyisin.
Ya fazla gelmesin size perdeler.
Ne yapalım canım, artık kızımızın mutluluğu için katlanacağız. Baba sen ne diyorsun, ne yapalım? Oğlum bende dört tane var, altı kişiler. İnşallah hastalık falan kapmayız. Kim başlıyor? İndireyim ben donu, buyurun. Ne kadar abi?
on yedi lira.
Al abi şu hiç para üstünü boş ver, acelem var. Bir tane şundan alayım, ne kadar bu?
Elindeki iki lira.
Tamam, bir tane de şundan aldım, tamam.
bir yirmi beş ama o.
Tamam, bir tane bunu alayım. E, bir yetmiş beşe ne var?
Bir buçuğa şunla var.
Tamam, bir buçuk. Bir tane de sakız aldım, tamam bu kadar.
Şekerli sakızla elli kuruş ama.
Tamam, karıştıralım şunları bir. Baştan başlayalım. Bu ne kadar?
iki otuz sekiz.
Bu ne kadar?
bir seksen altı.
Abi böyle fiyat mı olur? Dalga mı geçiyorum ben?
Geliş fiyatını söylüyorum oğlum sana. Şöyle yapalım.
Şekerli elli kuruş. bir yirmi beş, bir yetmiş beş. iki lira bu. üç yetmiş beş. bir yirmi beş çıkar. bir yirmi beş. Siz seksen üç.
Sen şundan al bir tane. Bunu alırmış gibi yap. Şunu da al.
Ağlamaya al, tamam ben vereyim para üstünü ama bozuk vereceğim üç lirayı artık.
Abi kağıt üç lira yok ki zaten.
Tamam işte ben de onu diyorum, bozuk olacak.